Sigara içerisinde bulunan nikotin yüksek oranda bağımlılık yapıcıdır. Sigara, duman yolu ile sigara içen kişinin ciğerlerini kirletmek ile birlikte çevresindeki insanları da zehirlemekte. Dünya genelinde her gün 15 milyar sigara tüketiliyor. Her gün dünyada 85 bin civarında genç sigaraya başlıyor ve 22 binden fazlası da sigara bağımlısı oluyor. Sigara yüzünden her yıl dünyada yaklaşık 8 milyon insanın beklenilenden önce ölmesine sebep oluyor. Bu ölümlerin 600 bini pasif içicilikten oluyor. Her gün 6,5 saniyede bir kişi sigara yüzünden ölüyor. Bir sigarada 4000'den fazla kimyasal madde bulunmakta ve bunların %70'i kansere yol açıyor. İçtiğiniz her sigara ömrünüzü 11 dakika azaltıyor. Sigara içmenin en büyük tuzağı bir defadan bir şey olmaz denmesi.